Türk şemsiyeciliğinin dünya markası Celal Birsen, sektöründe 1985 yılında başlayan yolculuğuna bugün yıllık ortalama 3 milyon adetlik üretimiyle 42 ülkeye şemsiye ihraç eden dev bir kuruluş olarak devam ediyor. Yağmur ve güneş şemsiyeleri üretimi alanındaki çeyrek asra yaklaşan bilgi birikimi ve deneyimini üstün teknoloji gücüyle birleştiren Celal Birsen, uluslararası kalitede üretim yapan yeni fabrikasıyla entegre bayrak ve şemsiye üretim kapasitesine sahip ilk firma olmanın gururunu yaşıyor. Sektöründeki uzmanlığıyla öncü ve lider konumda olan Celal Birsen, 40 bin metrekarelik kapalı alanda çağdaş teknolojiye sahip makine parkını üst düzey verimle kullanan 250 kişilik bilgili, deneyimli, genç, dinamik kadrosuyla dünya kalitesinde yağmur, güneş şemsiyeleri, bayrak ve banner üretiyor.
Firma bünyesinde grafik tasarım, baskı ve şemsiye iskeleti üretimi gibi dalları da içine alacak şekilde tüm üretim aşamaları ISO 9001-2000 kalite belgesi standartlarında uygulanıyor. Sektöründe çığır açan en köklü kuruluşlardan biri olan Celal Birsen, uzmanlık alanıyla ilgili dünyadaki tüm gelişmelerin peşinde değil, önünde yer alırken, sürekli gündemde olan yepyeni proje ve yatırımlarıyla işbirliği yaptığı tedarikçilerine ve Celal Birsen kalitesinden asla vazgeçmeyen geniş müşteri yelpazesine farklı alternatifler sunuyor. Celal Birsen, günümüz dünyasında sürekli olarak değişen tüketici davranışlarını yakından takip ederken, müşteri odaklı çalışmadaki başarısıyla ürün çeşitliliği, ambalaj ve zamanında teslimat konularındaki üstün standartlarından asla ödün vermeden, 300 adetten 100 bin adede kadar kalite farkı olmaksızın gerçekleştirdiği üretimleriyle sektöründe güven ve kalitenin sembolü olarak öne çıkıyor. Yıllardır dünyanın en önemli meşrubat, bira ve dondurma üreticisi firmaların en gözde markalarının logoları Celal Birsen şemsiyeleri üzerinde yer alıyor.
Celal Birsen, dünyaya açılan şemsiye.